Evet, pandemiyle birlikte değişen tatil ve iş anlayışlarımızı konuşuyoruz. Tatili konuştuk, şimdi iş anlayışına bakacağız. Orada da her şey dijital yolla, online yolla halledilmeye çalışılıyor. Fiziksel temasın mümkün olduğu kadar azaltıldığı iş yapma biçimleri hayatımıza giriyor. Bunu konuşacağız çünkü yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart tarihleri arasında Antalya'da Türkiye'nin ilk ve tek online e-ticaret fuarı gerçekleştirecek, on-, online fuar gerçekleştirecek ve bu fuarla ilgili olarak da WORLDEF Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Nart şu anda Skype hattımızda. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Ee, bu...
Sesiniz çok iyi gelmedi ama e, bakalım biraz yükselsin arkadaşlar.
Evet, hoş bulduk.
Tamam, şimdi oldu peki. Bize öncelikle biraz fuardan bahsetmenizi rica edeceğim. Yani nasıl hazırlandınız, neler yaptınız, e, fuardan ne bekliyorsunuz? E, şu anda kapasite olarak çok az sayıda bir müşteriyle başlayacaksınız ama ileride hedefinizin çok yüksek olduğunu e, notlardan anlıyorum. E, bu hedefleri nasıl gerçekleştireceksiniz? Yani birdenbire bu yılki sayının gelecek yıl üç kat üstüne ya da on kat üstüne çıkmayı mı, yoksa tedrici olarak yavaş yavaş giderek büyütmeyi mi planlıyorsunuz?
Ee, biz zaten son altı e, senedir World E-Commerce Forum'u ger- gerçekleştiriyoruz ve bu World E-Commerce e, Forum konseptinde bir günlük e, bir etkinlikti ve katılanlar e, networking olarak e, iş anlaşmaları ve vesaire tamamlayamadan bu etkinliklerin bittiğinden ve bundan e, şikayet ediyorlardı ve e, dolayısıyla aslında biraz da sektörden gelen taleple biz e, World Ecom e, Expo konseptini geliştirdik. Burada da bizim e, örnek aldığımız bazı e, e, globalde e, etkinlikler var. Mesela Vegas'ta Shop Talk var, Lizbon'da Web Summit var, e, Helsinki'de e, Slush var. Bu organizasyonlar seksen yüz bin kişinin gittiği e, ve çok büyük e, katılımın e, gerçekleştiği, dünya devlerinin katıldığı e, etkinlikler. Ama Türkiye bir turizm destinasyonu olmasına rağmen ma- maalesef e, Türkiye'den çıkan böyle bir uluslararası e, etkinlik mar- markası yok. Ama bunu yapabilecek bütün e, imkanlarımız var. Biz de aslında biraz da buradan yola çıkarak e, bu etkinliği tasarladık ve e, Antalya'nın bu anlamda çok güzel bir e, tatil ve turizm de, destinasyonu e, olduğunu biliyoruz. E, burada yapacağımız bir bir etkinliğin, bu, bu, bu etkinlik deneyimini yaşayanların bir sonraki sene e, Fısıltı Gazetesi'yle biraz daha büyüyerek, biraz daha böyle e, yay, yayılacak, yayılacağını düşünüyoruz. Bu noktada ben e, bir kavramdan bahsetmek e, istiyorum. Bu pan, pandemiyle beraber çıkan bir kavram, dijital gö- göçebelik.
Evet.
Şimdi özellikle e-ticaret ve e, di, dijital sek- sektörlerde bu uzaktan çalışma e, imkanı e, oldukça re, revaçta. Dolayısıyla e, yurt dışından Bodrum'da, Antalya'da, e, Türkiye'nin çeşitli tatil destinasyonlarında e, uzaktan çalışan ya, yabancı ya da yerli birçok e, turist var aslında. E, biz burada bu etkinliği Antalya'da yaparak e, aslında sadece e, o üç gün için değil, devamında da bütün bir bölgenin e, turizmini tetikleyecek ve e, e, etkileyecek bir iş ger- gerçekleştiriyoruz. Burada e, tabii bunu yaparken e, çok önemli konuklarımız var. Burada mesela e, Almanya'dan e, Zalando ve Wayfair, e, İngiltere'den Fu, Fu, Fruugo, Polonya'dan e, Allegro ve e, e, Afrika'dan Jum, Jumia gibi e, e, uluslararası büyük e, e-ticaret e, platformları var. Bu platformların daha ismini zikretmediğim ama gelecek olan bir yirmi yirmi beş tane daha var. Ve e, bunların tamamının toplamda dünya e-ticaretinde e, söz sahibi olduğu ciro rakamı yüz elli milyar dolar civarında. Aslında bakacak olursanız biz burada e, Türk üreticileri ve e, e-ticaretçileri için e, ciddi anlamda bir e-ihracat potansiyelini e, ortaya çıkarıyoruz. Yani burada e, B iki B eşleştirmelerle e, buradaki üreticiler ve e-ticaretçiler bu pazar yerleriyle bir araya gelerek e, bu burada e, doğrudan kendilerine gün birde pazar bulabiliyor olacaklar. E, normal şartlar altında bu pazar yer, yerlerindeki yetkililere ulaşmak, e, onlara mail atmak, şartları konuşmak, yani burada o sözleşmeyi imzalayana kadar olan o süreçte toplamda bel, belki de beş altı ay, bir yıl bulan bu, bu süreçleri biz aslında burada e, üç güne e, indirgemiş oluyoruz. Burada tabii bu etkinliği yaparken Ticaret Bakanlığı'nın bize verdiği e, destek çok önemli. E, Ticaret Ba- Bakanlığı ile beraber aslında bu e, yurt dışındaki e-ticaret platformlarını Türkiye'ye ge- getiriyoruz. E, tabii burada Tür- Türkiye ta- tarafından da çok önemli perakende ma- markaları katılıyor. E, bir A V M'ye girdiğiniz zaman gör, gör, gördüğünüz bütün e, e-ticaret perakende, daha doğrusu e, A, A V M perakende mar- markalarının e, e-ticaret dire- direktörleri, ba, ba, bazılarının patronları bu Expo'da yer, yer, yerlerini alacaklar. Bununla beraber e, birçok servis sa- sağlayıcı dediğimiz işte fulfillment center'lar, e-ticaret depoları, kar- kargocular, dijital pazarlama ajansları, teknoloji şi- şirketleri de e, yine bu expo'da yerini alacak. Bu sene yaklaşık bin bin beş yüz kişi bekliyoruz. Ama bu önümüzdeki sene beş bin kişi, sonraki sene yirmi bin kişi, sonraki sene kırk bin, elli bin. Yani biz aslında e, Antalya'daki tüm otelleri kapatana kadar bu işi büyütmeyi hedefliyoruz ki bu potansiyelimiz var, bu know-how'ımız var, bu uluslararası network'ümüz var. Bunu, bunu yapabilecek tüm imkanlara sahibiz. Kendimize de bu konuda çok inanıyoruz. E, ve ilkinde de daha henüz e, yirmi bir gün var. Bütün standlar satıldı, bütün bütün masalar bitti. Yani aslında e, gerçekten sektörden de şöyle şöyle bir geri dönüş aldık. Yani biri e, gidip Antalya'da bir e-ticaret e, fuarı yapsa da katılsak gibi e, sektörde de aslında çok güzel bir e, di, dinamizm var. Malum bu pandemi sebebiyle e, insanlar evlerine ka- kapandılar. Birçok fiziksel etkinlik yapılamadı. E, pan, pan, pandemiden hemen sonra böyle konaklamalı bir, bir etkinlik yapmamız tabii çok ciddi anlamda ses getirmiş oldu.
Evet. Evet. Şimdi e, doğru bir zamanda ve doğru yerde yapıyorsunuz bir defa. Önce kutlarım. Yani Antalya'da ve turizm sezonunun en ölü olduğu dönemde yapıyorsunuz. Yani hem konaklama ve diğer giderlerin e, düşük olduğu bir evreye geliyor. Bu bakımdan e, iyi. E, bir de tabii Antalya'da turizmin e, canlanabilmesi için e, büyük bir vasat oluşturacak ileride. Yani bugünkü sayı örneğin yarın on binlerle, yüz binlerle ifade edilen bir rakama gelirse dediğiniz gibi Antalya'da e, kışın e, otellerin pek çoğunu doldurma şansınız olacak. Maliyetler açısından baktığınızda nasıl bir tablo var? Yani bir e, fiziki fuara katılmanın e, yarattığı maliyetin e, çarpanıyla düşündüğünüzde buradaki fiyatlarla onları bir karşılaştırabilir misiniz?
Yani burayı e, konuştuğumuz zaman bir, e, yurt dışına e, gidip bu e, platformlarla birebir e, görüşme yaptığınız zaman gezmeniz gereken ülke sayısı yaklaşık on beş. Yani burada biz aslında bu on beş ülkeyi buraya, bu e, buraya insanların e, ayağına getirmiş oluyoruz ve bir alternatifimiz de yok. Yani bu değil de bunun yerine şuraya gitsem diye bir bileceğiniz bir alternatif söz konusu değil. E, burada net rakamlardan <clears throat> belki bahsetmek çok zor, zor olur ama en az dört beş kat e, yurt dışında bir fuara e, katılmakla arasında e, fiyat farkı var diyebilirim. Biz e, burada birinci amacımız aslında bütün ekosistemi bir araya ge- getirebiliyor olmak. Aslında e, bir anlamda da biz burada insanların daha kolay e-ihracat yapmaları için e, bütün tarafları bir araya getirmiş bulunuyoruz. E, mesela siz de takdir edersiniz ki e, e-ticarette e, aynı gün ya da hemen ertesi gün te- teslimat çok önemli. Dolayısıyla burada Hollanda'dan fulfillment center'lar var. E, Almanya'dan, sonra Arabistan'dan, e, birçok bölgeden e, e-ticaret de, depo operasyon merkezleri ge- geliyor. Dolayısıyla burada insanlar ben e, yurt dışında nasıl e, ürünlerimi satabilirim diye düşündükleri zaman e, orada depolama imkanlarından e, mali müşavirlik hi, hi, hizmetlerine ve hukuk hizmetlerine kadar aslında bütün o tarafların bir araya gelip bu işi konuştuğumuz bir e, bir iş olacak bu.
Evet. Fuarın üç günlük programı ile ilgili bir şeyler anlatabilirseniz, yani nasıl açılacak, paneller, konferanslar, demonstrasyonlar ve benzeri şeyler olacak mı? Kimler konuşacak? Ne tür, hangi konulara değinecekler? Hangi konular öne çıkıyor? Yabancılardan kimler olacak? Yani yabancı konuşmacı ya da katılımcı olarak soruyorum.
Tabii. E, bir, birinci gün e, biraz daha böyle e, e, insanların birbirlerini tanıdıkları bir e, B iki B etkinliği olacak aslında. dört saat çok e, çok hızlı bir şekilde e, on dakikalık zaman sl- slotlarında e, e, insanlar birbirleriyle hı- hızlı tanışmalar gerçekleştirecekler. Bunu da aslında bir yazılımla e, on beş gün öncesinden e, insanlar bu e, eşleştirme yazılımına girip orada bir profil oluşturup e, herkes bir, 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 birbirine toplantı talebi gö- gönderecek birinci gün. Aslında bunu birinci gün yap, yap, yapmamızın sebebi bu, bu insanlar e, otele girdikleri zaman üç gün boyunca kimlerle beraber olacaklarını birinci günden tespit edebilirlerse orada bütün e, ilişki de, derinliğini, kimlerle daha yakın temas etmeleri gerektiğini, kimlerden iş çıkarabileceklerini e, önden görüyor olacaklar. Burada e, tabii bakan yardımcımızdan Sayın Rıza Tuna Turagay'dan e, katılımıyla ilgili e, onay gel, gel, geldi. E, kendisi e, açılışı yapacak. Yine T İ M ba- Başkanı Sayın e, İsmail Gülle'nin e, katılımıyla ilgili son teyidi bekliyoruz. E, talepte bulunmuştuk. Onun ya, yanı sıra birinci gün selamlama konuşmalarında e, burada Avusturya Postası Başkan Yardımcısı Carsten Wollmann, e, Miracle'dan e, e, C E O e, Bir e, şu an ismini hatırlayamadım ama şey, yabancı isim, e, kusura bak, bak, bakmayın.
Önemli değil.
Yine e, bu e, Mirakl dediğimiz şey, şir, şirket e, Fra, Fransa'da dört milyar dolar pazar değerine sahip bir teknoloji şirketi. Diğer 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 taraftan New York borsasında kote Channel Advisor katılacak. Konuşmacılarımız arasında yer alacak. Orada da MENA direktörü Hakan Aydemir, bir Türk. Yani gerçekten gurur verici bir, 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 bir durum. Böyle çok büyük bir şirkette e, MENA direktörlüğüne kadar gü, gü, yükselmiş bir biri. E, diğer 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 taraftan U P S, Aras Kargo, e, bir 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 birçok daha katılımcımız yer alacak ama burada e, ikinci gün ve ve üçüncü günde e, bu yurt dışından getirdiğimiz pazar yerleri burada workshoplar, masterclasslar yaparak aslında kendi platformlarında nasıl satışa satışa ürünlerini açacaklarını, nasıl satışlarını e, e, artacaklarını workshoplarda e, anlatmış olacaklar. E, burada Arabistan'dan mesela Noon nokta com var. Körfez'de e, en büyük e-ticaret platformlarından biri diyebiliriz. E, e, oradan bir katılım var. E, konuşmacılarımız arasında tabii biraz daha böyle e, tatil ve e, iş konseptiyle yaptığımız için e, Metaverse Talk Show yapıyoruz. Burada Okan e, ba- Bayülgen yer alacak. E, yanında e, Levent Erden, e, Alemşah Öztürk, e, Se- Seyhun Özkara, Mehmet Metin Okur gibi isimler yer, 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 yer alacak. E, aslında çok e, de, değerli ba, ba, başka isimler de var. Damat e, timinden e, Sü, Süleyman Orakçıoğlu, e, bu, bu gibi bir birçok isim yer, yer alacak.
Evet. Peki son olarak şunu soracağım Ömer Bey. E, modellemeyi nasıl yaptınız? Yani bir başka ülkenin, örneğin Almanya'dan, Hollanda'dan ya da Singapur'dan, Güney Kore'den bir modelleme yaparak mı yürüdünüz, yoksa siz e, tamamen yerli, kendinize özgü bir modeli kullanarak mı yola çıkıyorsunuz?
Aslında burada e, birebir modellediğimiz bir yer yok. Yani her yani herkesin biraz daha ön plana e, çıkardığı bir özelliğini e, burada aldık. E, ama daha yakın e, Vegas'ta her sene Shop Talk var. Mesela e, onlar da bizim yaptığımız ta- tarihlerde yapıyorlar. Shop Talk'ta da benzer model var ama birebir böyle kopyaladığımız birebir bir model söz konusu değil. Farklı farklı, ben çok fazla yurt dışı seyahat ediyorum ve e, gözlemleme e, imkanım oluyor. Do- do- dolayısıyla e, yurt dışında katıldığım tüm o, o etkinliklerden aldığım not, notlarla burada aslında e, bir, biraz daha kendimize özgü bir şey e, çıkar, çıkarmış olduk. Ben özellikle şu, şunun altını çiziyorum. E, Bu, bu iş aslında bir yönüyle de e, mi, milli bir iş. Çünkü biz bu, bu işi yaparken bir yandan da Türkiye'yi dünyaya e, tanıtmış oluyoruz. Şimdi mesela bu önümüzdeki dönemde e, yirmi Ekim'de Londra'da World E-Commerce Forumu ger- gerçekleştireceğiz.
Evet.
Burada yine konuşmacılarımız arasında e, Tony Blair ve e, Mer- Mer- Merkel gibi isimler yer alabilir. Şimdi onlarla e, te- temastayız. Geçen seneki World E-Commerce Forum'da Lüksemburg Başbakanı ve e, İngiltere Dışişleri Bakanı konuşmacılarımız arasındaydı. E, şimdi bu, bu sene Londra ile ber- beraber aslında tam anlamıyla bir, bir uluslararası açılım ger- gerçekleştiriyoruz. Buradan konuşmacılarımızı, e, ka- katılımcılarımızı, şirketlerimizi oraya götüreceğiz. Sadece Londra'da değil, e, iki bin yirmi üç itibariyle Şangay, e, Viyana, Londra, Paris, e, San Francisco e, <clears throat> ve Mo- Moskova'da World E-Commerce Fo- Forumlar gerçekleştireceğiz. Buradaki amacımız tamamen sadece Türkiye'den yurt dışına değil, aslında o ülkeler arasındaki e, o e-ticaret e, ilişkilerini yürütüyor olmak. Aslında ben biraz buna e-ticaret diplomasisi di- diyorum. Aslında burada Ticaret Üniversitesi'nde ticari diploması yüksek lisansı yapmış olmamın getirdiği çok büyük bir avantaj var. Yani e, ticaret, e, ticari diplomasiyi e-ticaret alanında hiç e, konuşmadık.
Evet.
Bununla ilgili hiçbir aksiyon e, almadık. Biz bu manada aslında bu, bu ülkeler arasında kar, karşılıklı olarak bir e-ticaret diplomasisi geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve e, uzun vadede de e, gerek World, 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 World Ecom Expo'da gerek World E-Commerce Forum konseptinde e, dünyada kamu ve özel se- sektörün bir araya gelip e, birbirlerini din, din, dinledikleri, bir dinledikleri, bir, birbirlerine e, sorunlarını anlattıkları bir e, tartışma platformuna dön- dönüşmeyi hedefliyoruz. Tabii bunlar olurken bir yandan da bütün iş insanları buraya katılarak burada ikili ilişkiler, ikili e, gö- görüşmelerle e, ticaretlerini, e-ticaretlerini daha üst bir seviyeye taşımaları için bu ze- ze- zemini oluşturuyoruz. Bütün hedefimiz bu aslında.
Güzel. E, son dedim ama başka bir şey soracağım son olarak. E, başka illerde, örneğin e, Bursa'da, e, İstanbul'da, Ankara'da, Eskişehir'de, İzmir'de, Gaziantep'te ya da benzeri yerlerde düşünüyor musunuz? Trabzon'da. Yani bunların her biri bizim yakın komşularımızın da çok kolay gelip ulaşabilecekleri bölgeler. E, lokal olarak da düşündüğünüz yerler var mı?
E, tabii tabii Ali Bey, biz zaten e, iki bin on dokuzdan beri e, bu Bursa, e, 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 İzmir, Ankara, Kayseri, e, Trabzon, Maraş, e, Antalya, bu, e, bu buralarda defalarca yaptık aslında. E, yine bu, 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 bu etkinliklerimizi yap.
Bu defaki uluslararası çapta ilk, değil mi? Evet.
E, e, tabii aynen, yani WORLD ECOM EXPO bu konsepte konaklama olarak ilk defa yapılıyor. E, ama biz her, her sene Anadolu'nun sekiz ilinde her sene düzenli olarak artık gelenekselleşmiş bir, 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 bir şekilde etkinliklerimizi ya, yapıyoruz. E, artık biz e, burada Türkiye e, di, direktörlüğü oluşturup e, az önce ba, ba, bahsetmiş olduğumuz bu dünya başkentleri için her ülke için bir direktörlük ya, ya, yapılandırıp o ülkelerde de e, bu ikili ilişkileri e, e-ticaret diplomasisini artık tam anlamıyla kamu özel se-, se-, sektör buluşmalarıyla başlatmış olacağız.
Peki. Çok teşekkürler Ömer Nart, WORLDEF Yönetim Kurulu Başkanı. yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart tarihleri arasında Antalya'da Türkiye'nin ilk ve tek online ticaret fuarı gerçekleştirilecek, online fuarı ve bu fuara herkesi davet ediyoruz diyoruz. Şimdi reklama gidiyoruz.